5 Dakikada YKS kanalına hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden hemen bugünkü konumuza, yani vitaminlere dalalım diyorum. Vitaminler biliyorsun vücudumuz için zorunlu, yani esansiyel dediğimiz organik moleküller. Esansiyel olmaları şu anlama geliyor, çoğunu kendimiz üretemiyoruz. Mutlaka dışarıdan besinlerle almamız lazım. Ya doğrudan alıyoruz ya da işte öncül maddeyi alıp vücutta çeviriyoruz.
Evet ama şunu başta netleştirelim. Vitaminler enerji vermezler. Yani kalori değeri yoktur, solunumda yakıt olmazlar. Ama sayısız yaşamsal olayda düzenleyici olarak görev alıyorlar. Çok çok önemliler. Yapıları küçük olduğu için de hücre zarından kolayca, yani sindirilmeden geçebiliyorlar. En önemli işlevlerinden biri de enzimlere yardımcı olmak. Koenzim diyoruz buna.
Koenzim, yani enzimin çalışmasını sağlayan bir tür yardımcı gibi mi?
Aynen öyle. Adeta bir yardımcı anahtar gibi düşünebilirsin enzimin işini yapabilmesi için.
Anladım ama bu yardımcı anahtarlar biraz narin galiba, değil mi? Isı, ışık, hava teması, hatta metalle temas edince yapıları bozulabiliyor. Hani annelerimiz der ya, portakal suyunu sıkınca bekleme hemen iç diye, demek ki bir bildikleri varmış.
Kesinlikle. O yüzden besinleri hazırlarken, saklarken falan dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi gelelim sınıflandırmaya ki bu YKS için en temel bilgilerden biri. Vitaminleri çözünürlüklerine göre iki ana gruba ayırıyoruz. Bu ayrım çok önemli. Suda çözünenler ve yağda çözünenler.
Tamam, suda çözünenler hangileriydi?
B grubu ve C vitamini sanırım.
Doğru. B grubu vitaminleri ve C vitamini.
Bunların özelliği neydi peki? Vücutta depolanmıyorlardı galiba.
Evet, en önemli özellikleri o. Vücut suyu depolamadığı gibi bu vitaminleri de depolamıyor pek. Bu yüzden de günlük olarak alınmaları gerekiyor. Fazlası genelde idrarla atılıyor.
O zaman eksiklikleri de daha çabuk hissedilir mantıken. Aynen öyle. Eksiklik belirtileri daha hızlı ortaya çıkar. Gelelim diğer gruba, yağda çözünenler. Bunlar A, D, E ve K vitaminleri. Akılda kalması için ADEK diye kodlayabilirsin.
ADEK, tamamdır. Bunlar depolanıyor muydu?
Evet, bunların fazlası vücutta, özellikle karaciğerde ve yağ dokusunda depolanabiliyor.
Heh, o zaman bunların eksikliği daha geç fark edilir.
Doğru. Ama burada başka bir risk var. Fazla alınınca birikip toksik etki, yani zehirleyici etki yapabilirler. O yüzden ADEK vitaminlerini kafamıza göre yüksek dozda almak tehlikeli olabilir.
Bu depolanma ve dönüşüm meselesi ilginçmiş. Özellikle A ve D vitaminleri için YKS'de sık sorulan bir detay var. Öncül madde olayı. Yani provitamin olarak alıyoruz bunları, değil mi? Direkt aktif vitamin olarak değil.
Evet, aynen öyle. Mesela havuç yediğinde aldığın beta-karoten provitamin A'dır. Bu maddeyi karaciğer ve ince bağırsakta asıl A vitaminine dönüştürüyoruz.
Vay canına. Vücut kendi içinde bir dönüşüm yapıyor yani.
Evet, D vitamini için de benzer bir durum söz konusu. Derideki öncül madde güneş ışığındaki UV ışınları sayesinde aktifleşiyor, sonra bir de karaciğer ve böbreklerde son halini alıyor. Yani D vitamini için hem besin, hem güneş, hem de organlarımız işin içinde.
Çok ilginç.
Bir de şey vardı, bağırsaklarımızdaki bakteriler meselesi. Onlar da vitamin üretiyor muydu?
Evet. Kalın bağırsağımızda yaşayan bizim için faydalı yani mütualist dediğimiz bakteriler var. Biz onlara yaşam alanı sunuyoruz, onlar da bize bazı B vitaminlerini ve K vitaminini sentezliyorlar.
K ve B vitaminleri. Bunu KB yani kalın bağırsak eşittir K ve B diye kodlayabilir miyiz?
Güzel kodlama, evet. KB aklında kalabilir.
Peki, madem bağırsakta üretiliyor, neden yine de B ve K vitamini eksikliği olabiliyor ya da dışarıdan almamız gerekiyor? O üretim yetmiyor mu tek başına?
Çok yerinde bir soru. O üretim önemli bir destek ama tek başına genelde yetmiyor. Özellikle bazı B vitaminleri için dışarıdan alım şart. Ayrıca mesela uzun süre antibiyotik kullanırsak bu faydalı bakteriler ölebiliyor. O zaman da B ve K vitamini sentezi azalıyor ve eksiklik riski artıyor.
Anladım. Şimdi de şu meşhur eksiklik hastalıklarına hızlıca bir göz atalım. Sınavda çıkıyor bunlar. A vitamini eksikliği denince akla ilk ne gelmeli?
Gece körlüğü, yani tavuk karası.
Evet, gözdeki rodopsin pigmentinin yapısına katıldığı için eksikliğinde az ışıkta görme bozuluyor.
D vitamini,
Kemiklerle ilgiliydi sanırım.
aynen, kalsiyumun bağırsaklardan emilimini sağlıyor. Eksikliğinde çocuklarda kemiklerin yumuşayıp eğrilmesi, yani raşitizm, yetişkinlerde ise osteomalazi, kemik yumuşaması görülür.
E vitamini neydi? Antioksidandı galiba.
Evet, güçlü bir antioksidan, hücreleri koruyor, eksikliğinin kısırlıkla ilişkisi olabiliyor, cilt sağlığı için de önemli.
K vitamini, kanın pıhtılaşmasıyla ilgiliydi değil mi?
Kesinlikle. Kanın pıhtılaşmasında görevli proteinlerin sentezi için gerekli. Eksikliğinde pıhtılaşma gecikiyor. Ama dikkat, bu durum genetik bir hastalık olan hemofili ile karıştırılmamalı. Hemofili bir protein eksikliği, K vitamini eksikliği ise vitaminle ilgili.
Tamam, bu ayrım önemli. Peki ya B grubu vitaminleri? Onlar çok kalabalık.
Evet, B grubu genel olarak sinir sistemi ve sindirim sistemi sağlığı için çok kritik. Eksikliklerinde farklı farklı hastalıklar ortaya çıkıyor. Beriberi, pelegra, anemi yani kansızlık gibi.
Son olarak C vitamini. C deyince aklıma hep kış ve bağışıklık geliyor.
Doğru. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Eksikliğinde ise skorbut dediğimiz diş eti kanamaları ve yaraların geci iyileşmesiyle karakterize hastalık görülüyor.
Harika. Şöyle bir toparlayacak olursak, vitaminler enerji vermez, düzenleyicidir. Suda çözünenler B, C depolanmaz, günlük alınır. Yağda çözünenler A, D, E, K depolanır, fazlası toksik olabilir. A ve D provitamin olarak alınır, vücutta dönüşür. B ve K kalın bağırsak bakterilerince sentezlenir ama dışarıdan alım da gerekir ve tabii ki her birinin temel eksiklik hastalığını bilmek şart.
Çok güzel özetledin. Son olarak şunu bir düşünelim mi? Vücudumuzun bu vitamin ihtiyacı aslında ne kadar hassas bir denge üzerine kurulu. Yani sadece yediğimiz besinler değil, güneş ışığı, hatta göremediğimiz o bağırsak bakterileri bile sağlığımızı ne kadar derinden etkiliyor. Bu dengeyi anlamak, bu sistemi korumak belki de sağlıklı yaşamın en temel anahtarı.
Kesinlikle. Bu önemli bilgiler için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.